1400'lüğe gelirken Gülbatur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gülbatur birinci, Şah Batur geliyor. Gülbatur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gülbatur alıyor. Gülbatur alıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10. Yıl Gazi koşusunu Gülbatur almış. Bakalım 21. yüzyıl kripto para koşusunu kim alacak? Şimdi böyle bir heyecanlı giriş yapmak istedim. Çünkü bu kriptoların ilk onunda muazzam bir, yani at yarışı gibi bir şey oluyor. Öyle bir para oynuyor ki, öyle bir milyarlarca dolar ortalıkta dönüyor ki biri çıkıyor, biri düşüyor, aşağılardan birisi geliyor. Şimdi nedir bunlar, ne değildir? Bunları bir değerlendireceğiz. Ne oluyor buralarda diye, ama öncelikle videonun temel amacı olan şu PolkaDOT Coin neymiş, ne değilmiş, bir ona bir bakalım, bir onu tanımlamaya çalışalım. Çünkü böyle muazzam bir giriş yaptı. Gördüğünüz gibi 4. sırayı Ripple'ı da tokatlayarak 4. sıraya yerleşti. 13.4 milyar dolarla. Burayı değerlendireceğiz ama neymiş bu PolkaDOT, çok merak ettim. Ve bir araştırma yaptım. Birkaç gündür araştırıyorum. Şimdi bu konuda YouTube'dan içeriksel olarak arattığımda Türkçe literatüründe, yani Türkçe içeriğinde pek bir şey bulamadım. Şu bir tane video anlatmış. Bunlar biraz anlatmış ama anlamadım. Yani hepsini izledim bu arada. Baştan sona kadar. Şu ilk üçün. Şunu, şunu, şunu. Yani temelde hepsini izledim ama anlamadım yani bu nedir diye. Biraz da İngilizce olarak arattırdım. Orada biraz daha İngilizcem olduğu için şunu söyleyebilirim. Biraz daha anlaşılır. Biraz daha ne olduğunu ortaya koymaya çalışan videolar gördüm. En doğru videoyu, en anlaşılır videoyu kendileri yapmış. PolkaDOT'un kurucularının. Bunu izlediğinizde İngilizceniz varsa anlıyorsunuz. Az çok nedir? Ne iş yapabiliyor, ne vaat ediyor? Kısaca şimdi ona bakalım. Nedir? Benim anladığım şu. Bak, tam anlamamakla beraber şunu söyleyeyim. Benim anladığım yani bir blok zincir kuruyorlar. Ve siz o blok zincir üzerinde istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Yani şöyle bir şey var. İki temel şunu gördüm. Birlikte çalışabilirlik dedikleri bir şey var. Yani nedir? Hani mesela Bitcoin'in bir kendi ağı var ya, blok zinciri. İşte Ethereum'un şurada bir kendi ağı var. Ripple'ın kendi var. Cardano'nun kendi var.
PolkaDOT da diyor ki biz bunların arasında birlikte çalışabilirlik sağlıyoruz. Tamam mı? Hepsiyle birbiriyle iletişim kurmasını sağlıyoruz. Aynı IoT gibi, nesnenin interneti gibi. Şimdi kısaca bir piyasanın durumuna bakalım. Piyasa ne alemde? Oradan Polkadot'un buraya nasıl geldiğini daha iyi anlarız. Ne durumda olduğunu bulduğumuz için. Bitcoin lider 638-83 milyar dolarla şu anda. Ethereum biliyorsunuz 135 ile devam ediyor. Tether'ın 24 milyar doları var. PolkaDOT hiç ortalıkta yokken, tamam mı? Ben araştırdım. 2020'nin Ağustos'unda ortaya çıkmış 2.69 dolardan. Yani yıl bitmiş, 6-7 ay olmuş, şu anda 6.68 dolar. Totalde 8 katına çıkmış oluyor. 2 kere 8, evet 16 katına çıkmış oluyor ve şeyin kripto paraların içerisinde yokken bir anda böyle fırtına gibi geldi. 13.4 milyar, gördüğünüz gibi Ripple'da tokatladı. Yani şu anda 4. sıraya oturdu. Tether'i varsaymazsak, bunu bir kripto para birimi olarak varsaymazsak ne yapıyoruz? 3. sırada oturmuş oluyor yani. Ripple'ı bile geçti. Cardano, Litecoin bunların hepsi gitti yani. O yüzden şu an piyasada muazzam bir hakimlik durumunda. Son 7 günde bakın %68-63 oranında artmış. Ve şey de değil yani, markete baktığımızda çoğu markette listeleniyor. Yaklaşık 62 tane 63 tane güvenilir markette listeleniyor. Bir zahmet listelenmesi lazım zaten. Çünkü 3. sıraya gelmişsin. 13.4 milyar dolar hacime sahip olmuşsun. Marketlerin gözünden PolkaDOT nedir? Ona bakmaya çalışalım. Bir de oradan anlamaya çalışayım. Çünkü Google'da da arattığım zaman ilk sırada zaten borsalar bunu tanımlıyor olarak ortaya çıkıyor. Farklı sitelere de baktım mesela. Nedir, ne değildir, nasıl yapılır şeklinde. İşte Dotcoin'in ne olduğunu, neler vaat ettiğini aşağı yukarı biraz anlatmaya çalışıyorlar. Şimdi Paribu mesela bu konuda güzel açıklama yapmış. 6 maddede PolkaDOT diye demiş. Kim kurmuş? İsveç menşeli Web3 Vakfı tarafından 19 Ağustos 2020'de yerini almış diyorlar piyasada. Altyapısı Proof of Stake ile çalışıyor konsensüs olarak. Tamam. Buraya kadar da bir sıkıntı yok. Şurası önemli. Mesela kullanıcılara ne vaat ediyor? Bu kısım çok önemli. Çünkü buradan şeye bağlayacağım. Bunun geleceğine bağlayacağım. Şimdi ne vaat ettiğini bilmemiz lazım ki geleceğini anlamamız lazım. Burada bizden Paribu'nun söylediği işte blok zincir projesine ev sahipliği yapıyor. Hızlı, ölçeklenir, güvenli. Tamam, bunlar zaten hepsinde var. Bir şey şurada farklılık var. Paralel zincirlerden çalışan farklı bir beraber çalışabilmeyi hedefliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bitcoin bir zincir, Ethereum bir zincir. Bunlar paralel olarak ayrı bir zincir olarak beraber çalışabiliyorlarmış. İkisinin arasında transferler falan sağlanabiliyormuş.
İşte dediği buradan kendi dünyadan bağımsız, birbirinden habersiz çalışan kendi zincirlerine olanak sağlıyor. Yani kullanıcılar bu Bitcoin, Ethereum'u örnek veriyorum ama mesela diğerleri de olabilir. Tüm blockchain ağları olabilir. Onlardan farklı olarak da kendisi şey yapıyor, kendiniz bir ağ geliştirebiliyor musunuz? Onu söylüyor. İşte hem iç hem dış aktörler ile birlikte çalışabilirliği yüksek alternatif sunmayı öneriyor. Madenciliği yapılamıyor. Burada fiyat olarak 20 Ağustos'ta çıktığını söyledik 2.69 dolardan. Şu toplam arzı 1 milyar dot şu anda. Dolaşımda işte 886 milyar dot var. Aşağı yukarı hani BTC Türk de aynı şeyleri söylemiş. Biraz daha detaylı demiş işte. Ağ protokolleri nasıl oluşur falan. Alternatif olarak söyleniyor. Yani PolkaDOT merkeziyetsiz projeler için, DeFi için Ethereum'a alternatif bir ekosistem vaat ediyor şeklinde haberler var. Rakipler olarak işte aynı benzer yapıda olan Cosmos gösterilebiliyor. 2019'da piyasaya sürülen blockchain ile birlikte çalışabilir üzerine çalışan Cosmos, Polkadot'a büyük ölçüde benzerlik gösteriliyor ama Cosmos piyasada yok yani şey olarak. PolkaDOT girdi şu anda listeye. Şimdi buradan da çok böyle bir anlaşılırlık bir yerine gelemiyoruz açıkçası. Şurada söylemiştim. Şu arz kısmını mesela ben çözemedim. 1 milyar dot demiş. Ama bazı yerde okuduğum habere göre de şey diyor. 2017 yılında bunu zaten geliştirmeye çalışmışlar. O zaman işte 10.000 Polkadot'u satmışlar. Şimdi bu nasıl 1000 milyar Polkadot'a çıktı? Bunları falan biraz daha araştırmak lazım tabii ki. Bu arz meselesi nasıl oluyor, nasıl koyuyorlar, nasıl buraya kadar geldi? Bunlara da tekrar bir bakmak lazım. Şimdi kısaca bir de Polkadot'un geleceğine bir bakalım. Hani gelecekte ne olacak? Şimdi geleceğini bilmek için öncelikle bize ne vaat ettiğini çok iyi anlamak lazım. Ben onu anlamaya çalışıyordum. O konuda bazı açıklanamayan böyle unclear points, yani açıklanması, anlaşılması güç olan noktalarla karşılaştım. Ki az önce videonun başında da dediğim gibi çoğu yerde araştırma yapıp böyle tam bir net alamadım. Tam olarak ne yapıyor? İşte anladık. Birlikte çalışabilirlik sunuyor zincirler arasında. Kendi zincirini oluşturuyorsun. Zincirler arasında iletişim sağlayabiliyorsun. Tamam ama yani tam olarak ben istenileni bulamadım açıkçası. Tam olarak istenileni bulamadım. Şu anda mesela PolkaDOT ekosisteminde 197 tane proje çalışıyormuş. Şurası mesela önemli. 2016 yılında Gavin Wood bunu geliştirmiş.
Daha sonra işte ondan sonra belli bir miktar arz etmiş. 10.000 tane satmış. Belli bir para toplamış. 2020'nin Ağustos'unda ne oldu da şey oldu işte bu ortaya çıktı birden 2.69 dolardan 1 milyar adet piyasaya sünüldü. Bugün buraya nasıl geldi? Bu haberlerde şey diyor işte mesela ADA ile kıyaslamış. ADA'nın değeri 3.8 milyar dolar ise o zaman PolkaDOT en az 5 milyar dolar olmalı şeklinde. İşte o da 1.5 dolar demek şeklinde bir öngörüde bulunmuş. Tabi bu bulunduğu zaman ne zaman? Zaten 8 ay içerisinde 8'e katladı fiyatını. 3 dolarlardan 16 dolarlara gelmiş şu anda. Gördüğünüz gibi 16.79 dolar anlık piyasa itibariyle. Ethereum ile rekabet etmeme önemli bir faktör diyor. Hani az önce Ethereum'un rakibi olarak okuduk ama şimdi bu haberde de şey diyor işte rakibi değil alternatifi şeklinde bir şey söylüyor. <laughs> Şu kaynak mesela PolkaDOT 2023'e kadar ne olur şeklinde 2020 yılında 4.48 dolar diyor. 7.1 dolar, 2023'te 4 dolar şeklinde. Tutmadı bu haber. Niye tutmadı? Daha 2021'e girdik. Girer girmez zaten fırtına gibi gelip 18-17 dolara çıkmış oldu. Yani bir sansasyonel bir şey var. Bir çözemediğimiz bir şey var burada yani. Benim çözemediğim bir şey. İşte Polkadot'un yönetimine biraz baktık. Şöyle Web3 Foundation biliyorsunuz bunu şey yaptı. Ortaya koydu. 2020 Ağustos ayında. İşte Polkadot'un geleceğiyle ilgili hani benzersiz tasarımı var. Projelere az önce gördüğünüz gibi 197 tane projeye ev sahipliği yapabiliyor şeklinde haberler var. Ama yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Ben o konuda şu an müthiş kararsız kalmışım yani. Müthiş. Şuraya gelmesini bu şekilde hayretle karşılıyorum. Şu sırada olmasını. Ama şimdi yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Onu anlayamadım. Yani tam olarak ne, nereye, ne vaat ediyor? Tam olarak şey yapamadım. Mesela birisi çıkıp bana şu Ripple'ın yaptığı gibi net bir şey söylese ben tamam diyeceğim. Bu Polkadot'un tamam geleceği olabilir. Şu arzı da iyi. Bakın mesela arz şu anda 1 milyar 900 olmuş. 100 milyon kalmış arz olarak. Yani bir şey de kalmamış. Aşağı yukarı Bitcoin'le çok benzer. Çok benzer. O yüzden hani Bitcoin'e benzer bir geleceği olabilir mi acaba şeklinde de müthiş bir soru uyandırıyor insanın kafasında. Ne yaptığını tam olarak iyi bir bilsek, Bitcoin gibi ne yaptığını tam olarak bir anlayabilsek bunun geleceği olur mu olmaz mı? Oradan yürüyebiliriz. O yüzden araştırmalarım benim devam edecek. Şimdilik bekle gör pozisyonumuzdayız. Çok da nasıl diyeceksiniz şimdi bekle gör. <laughs> 7 günde %70 artmış. Bir 7 gün daha bekleyip görsek herhalde %100 daha artıp 50 dolarlara çıkacak. Olur mu olmaz mı orasını bilemem ama bilmediğim şeye de giremem. Bir bakmamız lazım. Nedir, ne değildir, nereye gidiyor? İyice bir incelemek lazım.
O yüzden takipte kalın. Tekrar değerlendirmelerimize, araştırmalarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.